Yepyeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün yeni gelecek olan birçok etkinliğimiz var ama onun öncesinde ise belki fark etmişsinizdir, şu an alt taraftan katıllardan dost karma alan bir tane arkadaşımız var. Team Suç. Arkadaşlar bu arkadaşımız katıl aldığı için artık kendisinin ismini video başında bu şekilde göreceksiniz. Ve yine aynı şekilde sizler de katıl alabilirsiniz. Yine aynı şekilde her bütçeye uygun olarak da katıllarımız mevcut. Ve yine sizler de almış olduğunuz katıllara göre de yine bu alt kısımlarda da isminiz geçecektir. Aynı şekilde belirli miktarda bir katıl alan arkadaşlarımız da olursa eğer videonun sonunda film şeridi gibi katıl alan arkadaşlarımızı ve almış olduğu katılların ismini de ekleriz diyelim videonun en sonundaki intro olarak. Evet arkadaşlar, sizlere bu şekilde katıldan bahsetmek istedim. Yine sizler de katıl kısmından göz atabilirsiniz ve her bütçeye uygun da katılınızı alabilirsiniz. Evet, her neyse video içerisine geçecek olursak eğer arkadaşlar, ücretsiz kış etkinliği içerisinde neler var biliyorsunuz, daha gelmesine bu videoyu izleme tarihinize beraber iki gün var. Ve içerisindeki tüm ödülleri sizlere göstereceğim. Aynı şekilde yine Evo kıyafet, şans çarkı ve daha fazlasını da yine bugünkü etkinlik içerisinde göstereceğim. Evet, ilk olarak ücretsiz kış etkinliğimizden başlayalım isterseniz. Evet arkadaşlar, ilk öncelikle bildiğiniz üzere bu şekilde bir etkinliğimiz olacak. Her seviyesinde birbirinden farklı ödüller olacak. Giriş etkinliği için ödülümüz ve her seviye için de farklı ödülümüz olacak. Ve yine ise içerisinde bizde bu pompalı yerine bir adet pala deseni gelecek. Maalesef ki bizde öyle, yani bu pompalının gelmesini gerçekten çok isterdim. Ve yine aynı şekilde sizlere buradaki tüm ödüllere sahip olmak istiyorsanız eğer tüm görevleri yapmanız gerekiyor. Yine ise bu görevlerde oyun içerisinde oynama ve arkadaşlarınızla oyun oynama gibi görevler olacak. Ve yine işte her bir kademede ise belirli süreli bir A V M deseni alıyorsunuz ve bu A V M desenini de yüzde tamamladığınız takdirde ise yüzde yüz yaptığınız takdirde direkt buradaki A V M silah desenine de süresiz şekilde sahip olabiliyorsunuz. Yani burada iki tane büyük ödülümüz var. Bir tanesi pala deseni, diğeri de ise ölüm anonslu bir A V M deseni olacak. Yine onun haricinde ise burada yine yeni gelmiş olan Koda karakterimiz, altın otomat fişimiz, sesimiz, elmas otomat fişimiz ve yine ise arkadaşlar yedi yüz bin kilometre geçtikten sonra da belirli kutular alacaksınız. Ve yine bu kutular içerisinden de silah kutusu, altın ve yine aynı şekilde altınlı elması veya da çark fişleri de çıkartabileceksiniz. Ve yine arkadaşlar bu etkinlik içerisinden de sizler de istediğiniz eşyaları almak istiyorsanız eğer iki gün sonra gelecek olan kış etkinliği ve içerisindeki ödülleri kesinlikle bakmanızı tavsiye ederim. Yani içerisindeki ödüller olarak da ölüm anonslu A V M ile pala deseni de bence hiç fena değil. Zaten yine yeni gelen karakteri de oyun içerisinde ücretsiz verilecek. Yine ise burada arkadaşlarınızla oynadığınız takdirde ise belli başlı puanlar da biriktirip yine bu buz kıza üzerinde belirli kademede yollar edineceksiniz.
Evet arkadaşlar, yine aynı şekilde ise bu şekilde direkt bedavadan bastığınızda ilerleme yapıyor. Aynı şekilde ise sizlere takım arkadaşlarınızla oynayıp puanları biriktirdiğinizde yine ise basaraktan yine kızak üzerinde ilerleyip her kademede bin altın, aynı şekilde ise birbirinden farklı eşyalarda kazanabiliyorsunuz. Yani her bir kademede bin veya on bin altın vermesi gerekiyor. Toplamında elli bin altında buradan kazanabilirsiniz. Gerçekten bak, hem içerisindeki ödüller hem de altın kasma taktiği olarak bence gayet güzel. Zaten her ayda farklı farklı auralar gelecek ve yine bu auralara göre de arkadaşlar alacağınız puanlar da farklı olacaktır diyebilirim. Yine ben bugünkü video içerisinde bu etkinliği elimden geldiğince, dilimin döndüğünce sizlere detaylı şekilde anlatmak istiyorum. Ve yine arkadaşlar şu anda giriş ödül olarak ne vereceğini bilmiyoruz ama yüksek ihtimalle diyebilirim buna üç tane çark fişi verecek arkadaşlar. Hani biliyorsunuz şu gelen etkinliklere gelen çark fişlerinden verecek. Yani üç tane fiş ne kadar gerekli bilmiyorum ama giriş ödül olaraktan da bence fena değil yani. Geçip de altın otomat fişi veya elmas otomat fişi de verebilirdi. Belki işte ise şans çarkından bir ödül çıkartabiliriz veya da parça biriktirebiliriz. Evet arkadaşlar, yine ise bu şekilde de bir temamız olacak. Zaten oyun içerisinde gelecek iki gün sonra ve geldiği zaman da yine sizlerle beraber detaylı şekilde bir göz atarız bu etkinliğe. Ve şimdi arkadaşlar etkinlik geldiği zaman yabancılık çekmemeniz için etkinliği başından sonuna kadar detaylı şekilde sizlere anlattım. Yine anlamadığınız bir konu varsa eğer yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Yorumlar kısmına yazmış olduğunuz tüm yorumlara da ekstradan cevap vermek için özen gösterebilirim. Evet, şimdi gelelim yeni Evo kasasına arkadaşlar. E biliyorsunuz yeni bir Evo kıyafetimiz geliyor. Ve arkadaşlar bu Evo kıyafeti ise Jeton Kulesi'ne geliyor. Şaşırdık mı? Hayır. Çünkü önceki iki kıyafetimiz de yine Jeton Kulesi'ne gelmişti. Ve gerçekten ikincisi çok kazık bir etkinlikti. Yani her birini çıkarmak için, kış etkinliğindeki olanı çıkarmak için on bin, diğerisi için on iki bin elmas falan harcamıştım. Ve gel görelim ki bu kıyafeti çıkartırken ne kadar elmas harcayacağız? Yani umarım fazla bir miktarda bir elmas gitmez. Evet arkadaşlar, kıyafetimize bakacak olursak eğer ilk öncelikle zaten biliyorsunuz Evo kıyafetimizin kendisi var. Onun haricinde ise ekstradan dört tane ayrıcılığa da sebep olabiliyor. Yine bunun içerisinde ise takım ifadesi, giriş animasyonu ve yeni gelmiş olan çatışma kartı da içerisinde mevcut olacak. Zaten şu anda görmüş olduğunuz yeni gelmiş olan giriş animasyonu, bu Evo kıyafetini aldığınızda bu tarzda bir giriş animasyonuna sahip olabileceksiniz. Ve ben yine bugünkü video içerisinde tüm gösterdiğim etkinlikler tabii ki de kış etkinliğiyle alakalı olan etkinlikler olacak. Yine ise kıyafetimizin iki farklı modeli var. Zaten bu kıyafeti daha detaylı incelemek istiyorsanız eğer oyun içerisindeki laboratuvardan efsanevi kostümlere bakaraktan da inceleyebilirsiniz. Ve ben yine bugünkü video içerisinde nasıl bir etkinliğe geleceğini sizlere gösteriyorum.
Arkadaşlar bu tarzda bir jeton kulesine gelecek dediğim gibi ya direkt jeton kulesini dolduraraktan bu eşyaya kazanabilirsiniz ya da direkt ödül havuzu içerisinde bulunan eşyalardan da tek atabilirsiniz. Artık bu da geldiği zaman göreceğiz ve dediğim gibi arkadaşlar bize yüksek ihtimalle bu Evo kıyafet jeton kulesinin yanı sıra yine jeton kulesinin içerisinde verilmiş olan ödüller içerisinde de olabilir. Yani eğer ki çok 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 şanslıysak eğer uygun fiyata çıkartabiliriz. Ama benim kendi elmas harcamalarımda görmüş olduğunuz üzere benim şansım yoktur. Hani başkasının hesabında var ama maalesef ki kendi hesabımda yok. Ve yine bu kıyafet geldiği zaman da sizlerle beraber de şansımızı deneriz. Yine aynı şekilde bu kıyafeti de çıkarmak isteyen arkadaşlar da kendileri için bir hatıra olmasını istiyorsa eğer F F Karma Y T Instagram adresinden bana yazaraktan kendilerine de elmas harcama yapabiliriz. Evet, her neyse şimdi gelelim bir sonraki etkinliğimiz şans çarkına ve arkadaşlar bu şans çarkımız da tamamen kış etkinliğiyle alakalı olacak. Zaten bugünkü videomuzun büyük bir çoğunluğu kış etkinliğiyle alakalı olduğu için şans etkinliğimiz de kış etkinliğiyle alakalı gelecek. Ve şöyle baktığımızda ise içerisinde hiç de fena olmayan ödüllerimiz var arkadaşlar. dokuz elmastan başlayıp diğer indirimleri alaraktan uygun fiyata eşyalar alabilirsiniz. İlk öncelikle kış etkinliği olarak bu tarzda bir kıyafet geliyor. Hani kıyafet güzel mi kötü mü tamamen tartışılır. Ama geçip de kızını veya erkeğini dokuz elması alacak olursak eğer, evet sanırım işte o zaman diyebilir. Çünkü dokuz elmasa ne geliyor artık oyun içerisinde. Evet, yine onun haricinde ise yükseltme kutularımız, otomatik işimiz, kıyafetimiz, katanamız, Evo silahlarını yükseltme parçalarımız gibi birbirinden farklı eşyalarımız da yine bu etkinlik içerisinde gelecek. Ve arkadaşlar geliş tarihi de yakın bir zaman içerisinde olacak. Ve geldiği zaman da kesinlikle ama kesinlikle bu etkinliği silip süpürürüz sizlerle bak. Harcama yaparız demiyorum. Kesinlikle bu etkinliği süpürürüz. İçerisinde gerçekten çok güzel etkinlikler var ve hoşuma giden de kıyafetler olduğunu söyleyebilirim. Hele ki o kıyafetleri de dokuz elmas alabilecek olursam eğer benim için çok daha güzel olur. Evet, her neyse arkadaşlar göstermiş olduğumuz etkinlik de bu şekildeydi. Bugünkü videom içerisinde ücretsiz gelen kış etkinliğinde eşyaları nasıl alabileceğinizi gösterdim. Onun haricinde ise yeni gelecek olan Evo kıyafet ve geleceği etkinlik ve yine yakın zaman içerisinde gelecek olan şans çarkı etkinliğinde yine bugünkü video içerisinde elimden geldiğince, dilimin döndüğünce sizlere göstermeye ve anlatmaya çalıştım. Tabi sizler de bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren kanalıma da destek vermek istiyorsanız iki saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın.